Evet kıymetli arkadaşlar, permütasyon konusunun ikinci yanyana gelmeme sorularının ikinci bölümündeyiz. Geçen ders iki gruptan, yani doktor ya da hemşirelerden sadece hemşireler yanyana gelmesin veyahut da tek sayılar çift sayılardan sadece iki tek sayı, herhangi iki tek sayı yanyana gelmesini çalışmıştık. Bu dersimizde her iki grup yanyana gelmesini çalışacağız. Örneğimizle devam edelim. 6 kız 6 erkek. Yani burada sayılar önemli. Onun için bu sayıları vurguluyorum arkadaşlar. 6 kız 6 erkek yanyana gelmeyecek. Erkekler yanyana gelmeyecek. Kızlar da yanyana gelmeyecek şekilde kaç farklı şekilde sıralanabilirler? Şimdi geçen derste başladığım gibi başlayabilir miyim? Yani kızlar yanyana gelmesin gibi düşünsem, önce erkekleri yerleştirsem mantığı burada olmaz. Geçen dersin mantığında karşı grubu yerleştirerek başlama sadece bir taraf yanyana gelmesin diyorsa kullanılabilir. Bu soru farklı bir soru arkadaşlar. Şimdi burada şöyle başlayacağım. Erkekle başlasam sonra kızla devam etsem. Erkekle başlasam sonra kızla devam etsem. Bu şekilde en son 12 tane kişi olduğu için ikişerli gruplarda bozulma olmayacaktır. En son yine erkekle başlayıp kızla bitiririm ve bu şekilde hiçbir kız kendi arasında yanyana gelmez, hiçbir erkek de kendi arasında yanyana gelmez. İkinci durumum ise kız erkektir. Önce kızla başlarım. Kız erkek, kız erkek diye devam edersek en son yine kız erkekle bitiririz. Burada da kızlar da yanyana gelmez, erkekler de yanyana gelmez. İki durum var. Yani bir başta bir çarpı 2 mi olacak? Sonra erkekler kendi arasında kaç erkek vardı? 6 erkek. 6 faktöriyel şekilde sıralanabilirler. Kızlar da kendi arasında 6 faktöriyel şekilde sıralanabilirler. Cevabımız bu arkadaşlar. Geçelim bir diğer sorumuza. Şimdi 6 kız 5 erkek. Yani hocam hemen bir sayıyı fark edince ne olur işte bunu da böyle çözeriz derseniz yanılırsınız arkadaşlar. Yani kesinlikle cevap 2 çarpı 6 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel değil. Ezbere hayır diyoruz. Şimdi burada niye değil? Çünkü eğer erkekle başlarsanız erkek kız, erkek kız, erkek kız, erkek kız, erkek. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 erkek bitti. Şimdi kız kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5 kız. 6. kız mecburen buraya gelmiş olacak. Çünkü kızlar yan yana gelmiş olacak. Bu durum istenilmeyen durum olmuş olacak. Yani onun için eğer iki cinsiyet arasındaki fark 1 ise iki cinsiyet de erkekler de yan yana gelmesin, kızlar da yan yana gelmesin deniyorsa daha sayısı daha az olan cinsiyetle erkekle mesela bu soruda başlayamazsın. O zaman sonda iki tane kız yan yana gelir. Tek durum vardır burada. Kızla başlayabilirsin. Kız erkek, kız erkek, kız erkek. En sonunda da erkek kız diye bitecektir arkadaşlar. Bu bir durum. Yani iki durum yokmuş. Sayılar eşit değilse, sayılar eşitse iki durum. Sayılar eşit değilse 6 kız 6 erkekse iki durum. Sayılar eşit değil, aralarında bir fark varsa bir durum. Yani cevabımız 1 çarpı 6 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel olacaktır. Cevap. Bir çarpmada etkisiz eleman ama dikkat çekmek için onu yazdım. Anlamışsınızdır. Geçiyoruz buraya arkadaşlar. 6 kız 4 erkek. Erkekler yan yana gelmesin, kızlar da yan yana gelmesin deniyorsa bu sorunun cevabı arkadaşlar 0. Mümkün değildir. Eğer aradaki fark 2 ve 2'den daha fazlaysa, 2 ve 2'den daha fazlaysa, 2 ise 3 ise 4 ise bu mümkün değildir. Yine kızlarla da başlasam burada, mesela kızla da başlasam kız, erkek, kız, erkek. Yani kızlarla başlamak daha mantıklı ama bu bile olmayacak. Kız, erkek, kız, erkek, kız. Araya ayraç olarak atacağım erkekler bitti ama kızlar bitmedi. 1, 2, 3, 4, 5 kız. 6. kız muhakkak buraya gelecektir. Bu bile olmayacaktır. Yani hocam erkeklerle başlasaydık o zaten olmaz. Erkek sayısı az olduğu için bir de başlangıçta erkekle başlarsan erkekleri daha çabuk tüketirsin diyoruz. Demek ki şöyle bir özet yapalım. Eğer iki cinsiyet sayısı arasındaki fark 2, 3, 4 ise her ikisinin yan yana gelmemesi, hem erkeklerin hem kızların yan yana gelmemesi mümkün değil. Buna benzer bir şey geçen derste de çalışmıştık. Eğer aradaki fark 1 ise o zaman daha fazla olan, sayısı daha fazla olan cinsiyetle başlıyorum. Bir durum çıkıyor. Sonra kendi aralarındaki sıralanışları 1 çarpı 6 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel. Eğer sayılar eşitse iki durum oluyor. Hem erkekle hem kızla başlayıp devam edebiliyorsun. Bu iki durum oluyor. Sonra 6 faktöriyel çarpı 6 faktöriyel kendi aralarındaki sıralanış oluyor arkadaşlar. Yani konu kolay gibi gelebilir ama permütasyonda bir 2 yerine 3 yazmak, 1 yerine 2 yazmak insanı yanlış cevaba götürür. Genelde de yanlış cevapların hepsi de şıklarda olunduğu için dikkat edelim. Faydalı olmuştur inşallah. Görüşmek üzere bir dahaki videomuzda diyelim.